Abdulkadir Selvi, Erdoğan'ın siyaset ve seçim stratejisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yayınımıza ilişkin izlenimlerimi ve notlarımı paylaşmak istiyorum. Yayın için Çankaya Köşkü'ne girince kimimiz Özal'ın, Demirel'in kalabalık resepsiyonlarını hatırladı. Ahmet Necdet Sezer de Cumhurbaşkanlığı yaptı ama Çankaya Köşkü Özal'la Demirel'le özdeşleşmiş. Özal'lı Demirel'li resepsiyonlarda Türkiye'nin tüm renkleri yer alırdı. Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçildiğinde başörtüsü sorunu nedeniyle iki ayrı resepsiyon düzenlerdi. İlk gün askerler ve devlet erkanı katılırdı. Emine Erdoğan ve Hayrünnisa Gül başörtülü oldukları için ilk günkü resepsiyona katılamazlardı. İkinci gün verilen resepsiyonlarda görürdük Emine Hanım'la Hayrünnisa Gül'ü. Erdoğan ilk Cumhurbaşkanı seçildiğinde Çankaya Köşkü'nün bahçesine sığmayan bir kalabalık olmuştu. Erdoğan iki ayrı resepsiyon düzenlemedi. Başörtüsünü devletin en tepesine taşıyan isim Erdoğan oldu. Cumhurbaşkanlığında Kılıçdaroğlu olsaydı Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu eşlerini başörtülü oldukları için o resepsiyonlara götüremeyeceklerdi. Beşiktaş maçı ne oldu? Çankaya Köşkü'ndeki yayına anıların arasından geçerek girdik. Cumhurbaşkanı Erdoğan yayın için koltuğa oturduğunda seçim için çok çalışıyorsunuz dedik. Seçime daha çok çalışacağız. kırk kere gideceğim diye karşılık verdi. Tam yayına girmek üzereydik. Beşiktaş maçı ne oldu diye sordu. Allah'tan Zafer Şahin takip ediyormuş. Bizi kurtardı. Beşiktaş'ın bir sıfır önde olduğunu söyledi. Bu kez golü kim attı dedi. Zafer, Fernandes'in attığını söyledi. Biz yayına girdik. Beşiktaş ikinci golünü attı. Manşeti attı. Ucu açık bir yayın olsa en az bir bu kadar daha devam ederdik. Biz sordukça Cumhurbaşkanı daha çok açıldı. Hepimiz haber koparmanın, manşeti devirmenin peşindeydik. Ne manşet atardınız sorusunu Hande Fırat sordu. Cumhurbaşkanı önce gazeteci sizsiniz dedi ama sonra manşeti attı. Manşeti Türkiye yüzyılı başlıyor diye atardım dedi. Bizden haberler. Cumhurbaşkanıyla yayında Ahmet Hakan aralara girerek yeni sorular sorarak hem mesajları netleştirmeye çalıştı hem de televizyon ekranlarına son dakika diye düşen haberlerin çıkmasını sağladı. Fulya Kalfa ise yayının belli bir tempoda akmasını sağlayarak başarılı bir moderatörlük yaptı. Bizler ekrandaydık ama asıl yükü Demirören Medya T V Grup Başkanı Murat Yancı çekti. Kusursuz bir yayın olmasında Murat Yancı'nın payı büyüktü. Değişim sürecek. Program sırasında bir kez daha gördüm ki Erdoğan AK Parti'deki üç dönem kuralını uygularken de listelerde yüzde altmış beş oranında değişiklik yaparken de listelerde gençlere ve kadınlara ağırlık verirken de bunu bir strateji dahilinde yapmış. Hücre yenilemesi diyor. Eğer hücreleri yenilemezseniz bir süre sonra ya millet sizi yeniliyor ya da C H P gibi bir adım ileri gidemiyorsunuz. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisi. Erdoğansa bu değişimi çok iyi yönetiyor. Seçimlerden sonra değişim rüzgarının devam edeceğini düşünüyorum.
yüzde elli artı bir. Dünkü Hürriyet'in manşeti de ona işaret ediyordu. Erdoğan hem seçim beyannamesinde hem de yayınımızda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin restore edileceğini açıkladı. Belki bugünün konusu değil ama Türkiye'nin elli artı bir sisteminden kurtulması lazım. elli artı bir demek yüzde elli oyu olan partiyi yüzde bire mahkum etmek demektir. yüzde bir oyu bile olmayan partilerin Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bakanlık ve seçilecek yerlerden milletvekili kapması demek. Sağlıklı bir demokrasi için elli artı bir sisteminin değişmesi lazım. Güneş Motel. Cumhurbaşkanı Erdoğan altılı masadaki bu durumu kirli milletvekili pazarlığı, koltuk pazarlığı olarak değerlendiriyor. Güneş Motel örneğine benzetiyor. Ecevit, bakanlık karşılığı on birleri A P'den istifa ettirmişti. Kılıçdaroğlu'nun da altılı masada her bir lidere Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bakanlık ve milletvekili karşılığında Cumhurbaşkanı adaylığını kopardığını savunuyor. Kılıçdaroğlu'na Kandil'in desteği. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olduktan sonra Kandil'den birbiri ardına açıklamalar yapılıyor. Yıllarca susan Kandil'in böyle coşkuyla konuşmasını gerektiren ne oldu? Sırrı Sakık'ın Kılıçdaroğlu'na yaptığı kapalı kapılar ardından verilen sözleri açıkla çağrısını hatırlatarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a siz kapalı kapılar ardında bir pazarlık yapıldığını düşünüyor musunuz diye sordum. Erdoğan kesinlikle ortada bir pazarlık yapıldı ve bunu kendi partisi dahi bilmiyor. Hadi açıklayın. Niye açıklamıyorsunuz? Açıklayamadılar. Açıklayamazlar. Çünkü açıkladıkları anda taşlar yere dökülecek. Teröristlere umut verenlere ben inanıyorum ki benim milletim de iktidarı vermeyecek dedi. Erdoğan kazanacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan hem anketleri hem de sahayı iyi takip ediyor. Kolay değil, girdiği tüm seçimleri kazanan bir liderden söz ediyoruz. on dört Mayıs seçimlerini ilk turda kazanacağına inanıyor. Morali iyi. Seçim sürecinde Kılıçdaroğlu'nu hedef alacak. Açılışlar ve mitinglerle arayı daha da açacağını düşünüyor. Ama buna rağmen herkesten çok çalışıyor. Suikast iddialarının suyu çıktı. Kılıçdaroğlu'nun oyları ne zaman düşüşe geçse hemen suikast iddiası servise sokuluyor. Bu kez Selçuk Özdağ, Kılıçdaroğlu'na suikast girişiminde bulunabileceği uyarısında bulunmuş. Selçuk Özdağ'la konuştum. Tecrübeli siyasetçi. Türkiye'de Özal'a, Demirel'e suikastler yapıldı. Kılıçdaroğlu saldırıya uğradı. Yaşadığımız tarihsel süreç ve ortamın duyarlılığı nedeniyle uyarıda bulunuyorum dedi. Bunun üzerine C H P'li Erdoğan Toprak'ta duyumlar almadığımızı söyleyemeyiz deyince iş iyice gizemli bir havaya bürünmüş. Ondan sonra gelsin muhalefetin Cumhurbaşkanı adayına suikast yapılacağı yönünde haberler. Yabancı basın şimdi bu haberlerle çalkalanıyor.
Koray Aydın da demişti. Daha önce İYİ Partili Koray Aydın da benzer iddiaları dile getirmişti. Ama savcılık sorunca bir delil gösteremedi. iki bin on sekiz seçimleri öncesinde C H P Genel Merkezi'ndeydim. Danışmanlar ve genel başkan yardımcıları gizemli bir havada konuşuyorlardı. Merak ettim. Kılıçdaroğlu'na koruma tedbirlerinin artırıldığını söylediler. Suikast uyarısı ihbarı geldi dediler. Güvenlik önlemlerinin arttırılması uyarısının külliyeden geldiği söylenince merakım iyice arttı. Size ulaşan bilgileri benimle paylaşırsanız ben hem külliyeye hem güvenlik birimlerine sorar, teyit ettirir, öyle yazarım dedim. Ondan sonra çıt çıkmadı. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı oldu ama bir türlü beklenen çıkışı yapamıyor. Oyları yükselmiyor. Böyle olunca tekrar suikast iddialarını servise soktular. Elbette ki Kılıçdaroğlu'nun kılına zarar gelmesin. Her türlü önlem alınsın. Ama bu işin iyice suyu çıktı.